Arkadaşlar, hepiniz yeni bir haftalık mum tarama videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftanın son günlerine doğru endeks biraz sallanmaya başlamıştı. Bu sebeple çoğu mum kötü kapandı, haftalık mum ve yeni bir bullish mum şu an için karşımıza çıkmadı. Aksine daha çok tehlikeli mumlar var. Liste yapsak bayağı uzun olacaktı. O yüzden geçtiğimiz haftaki hisselerin durumlarını, teyit alanları, almayanları, devam edebilecekleri biz takip edelim diye düşündüm. İlk olarak Adel hissesine bakalım. Geçtiğimiz hafta gördüğünüz gibi bir Tweezers Top mumu gerçekleşmişti. En yüksek seviyeleri aynı olan ve 2.618 seviyesinin direnç olduğu yere takılan bu mum formasyonu 27.34 bizim teyit seviyemiz vardı ve haftayı %4.7 4.2 düşüşle kapatarak 26.90 ile teyit almış durumda diyelim. En yakın 1.618 desteği var şu anda. Bir sonraki hissemiz Baştaş Başkent Çimento. Burada da gördüğünüz gibi bir Evening Star mumu oluşmuştu ve biz buna 17 lira teyit seviyesi çekmiştik. Bu stop seviyesinin altına inmedi gördüğünüz gibi. Kırmızı bir mum olmasına rağmen haftayı da %1.6 yükselişle tamamlamış durumda şu an için. Bir sonraki hissemiz Birmen hissesi. Burada 2 hafta önce oluşan bir Gravestone Doji mumumuz vardı ve bu 4.236 ile 4.618 arasındaki bir alandan dönmüştü. Şöyle gösterelim. <clears throat> Burada da yine 2.618 yani 2.87 seviyesinde bir Fibonacci desteği olduğunu konuşmuştuk. Şu anda bu iki seviye arasında fiyat sıkışmış durumda. Artık kırılımın yönüne göre tekrar bir karar vermek gerekebilir. Bunu da böyle diyelim ve bir sonraki Çelebi hissesine geçelim. Evet, Çelebi hissesinde de yine bir asılı adam Hanging Man görmüştük. Geçtiğimiz hafta 157'ye bir stop çekmiştik ve bu hafta bu da stop olmamış durumda. Stokastik gayet yüksek seviyelerde. RSI de artık 86'ya kadar yükselmiş durumda. Bu da bizim dikkatli olmamız gereken hisseler listesinde diyelim. Bir sonraki hissemiz Doğuş Gayrimenkul. Burada benim daha kısa da çektiğim bir Fibonacci vardı. Geçtiğimiz hafta bir yutan boğa mumu görmüştük. Bullish Engulfing. Ama bu mum iki tane teyit seviyesi çekmiştik. İkisinden de şu an için onay alamamış durumda.
Bunu da aynı şekilde izlemeye devam edeceğiz. Dirit hissesine geçelim. Ne görmüştük burada? Bir çekiç hammer mumu görmüştük. Ardından bir teyit gelmişti. Fakat teyidin üst fitili uzun olduğu için biraz şüphelenmiştik ve bu fitile de bir teyit istemiştik. Bu hafta %3 gibi bir düşüş yaşandı yeşil olmasına rağmen. Yani şu an için teyit alamamış durumda diyelim ya da en basit, yani şöyle düşünebiliriz. Hammer mumu burada teyit aldı ama arkasını bu fitil sebebiyle bazı şüpheler bıraktı. Biz de şüphelendik ve izlemeye geçtik. Bu haftayı %3 düşüşle kapattı diye belirtelim. <clears throat> Bir sonraki hissemiz Doğan Holding. Yine Doğan Holding hissesi gördüğünüz gibi burada 3 haftalık bir duraksama yaşadı ve biz bu duraksamayı tepedeki mumla birlikte ve Fibonacci 5.618 seviyesiyle birlikte biraz öngörmüştük. Şimdi bu haftada bir Shooting Star mum bıraktı. Hemen bu muma da bir teyit seviyesi çekelim. Bu bizim 3.06 bir önceki stop noktamızda. Aşağı düşüşlerde tekrar kullanabiliriz. Geçerlidir. Şu an için 3.37 bizim yeni stop seviyemiz, yakın stop seviyemiz diyebiliriz. <clears throat> Bir sonraki hissemize geçiyorum. Eczacıbaşı Yatırım Holding. Yine burada fitillerden şüphelenmiştik. Aslında çok kötü bir mum değildi bu ama fitil uzun olduğu için bir stop seviyesi çekmiştik. Bir de ardından gelen yine küçük boylu bir Shooting Star mumuna ona da bir teyit seviyesi eklemiştik. Stop'umuzu eklemiştik ve gördüğünüz gibi fiyat buradan yukarı kendini attı. Hatta grafiğe bir de 4.618 seviyesi ekleyelim. Evet, onu da geçmiş durumda. 5.618 ekleyelim bir de. Hazırda var mı? Yok. Şuradan yazalım. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeleri 6.7.8.618 olarak türetebiliriz. Şu an için durum bu şekilde diyelim. Biraz da boğazlarım rahatsız, konuşmakta zorlanıyorum, kusura bakmayın. Şimdi Euro Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı, buna baktığımızda biz tepede bir Shooting Star görmüştük ve %54.35 düşüş yaşanmıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 haftada ve bu 9 haftadır bu hisse takibimizde ilk videomuzda yer almıştı sanırım. Hani düşüş öngörmüştük. 9.40 seviyelerinden işte 4.25'lere kadar düşmüştü hissemiz. Bu hafta bir yutan boğa mum bıraktı. Ama burada hacim gördüğünüz gibi çok düşük. Ben bu yani yutan boğaya maalesef ikna olamadım. Elinde olan arkadaşlara biraz daha sabır dileyebiliriz. Şu an için durum çok değişmiş görünmüyor. Tabii ki dönüp de gidebilir. Bu mumla çalışabilir. Ama durum gördüğünüz gibi hacimsiz. Eski hacimlerine baktığımız zaman şu anki hacim hiçbir şey değil. O yüzden biraz sıkıntılı diyelim. Formet Çelik Kapı hissesine geçiyoruz. Burada da yatayda kendinden önceki 4 mumu yutan bir bullish engulfing mumu oluşmuştu. Ardından bir teyit seviyesi çekmiştik. Bu teyit bir türlü alınamadı. Artık en son alındı dediğimiz haftayı kötü kapatarak, yani 4.90'da kapatarak <clears throat> tam bizim teyit seviyemizde kapatarak kötü bir mum bıraktı. Yani zaten 4.90 bizim teyit seviyemiz, kapanışta 4.90'da olmuş, artı kötü bir mumlu olmuş, bir shooting star mumuyla oluşmuş. Şansımızı çok zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum. Halk Gayrimenkul hissesinde yine bir yutan ayı mumu görmüştük. Teyidimizi çekmiştik. 3 haftadır stopa çok yakın seviyelerde yer alıyor. Sanki ben düşmek istemiyorum dermiş gibi. 3.33 şu anda bizim desteğimiz var. Bunun üzerinde kaldığı sürece ben yönün yukarı olabileceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki hafta bu seviyeden biraz olsun uzaklaşabilecek mi? İş Bankası C hissesine geçelim. İş Bankası C hissesinde ise yine burada bir dönüş mumu görmüştük. Morning Star görmüştük. 6.69 teyidimizi almıştık. Tam yükseliş başladı derken yine kötü bir mum geldi. Stop seviyemiz hala belli. %10 gibi bir yükselişi geçtiğimiz hafta belirtmiştik. Stokastik burada sat konumuna geçmiş durumda. Dikkatli olabiliriz ama stopumuz da çok uzak değil, yakın. Şans da denenebilir tabii ki. Başka indikatörler, günlük 4 saatlik mumlara bakarak da hareket etmek daha mantıklı olacaktır. İş gayrimenkul hissesinde yine bizim meşhur 2008-2009 yıllarından gelen, yanlış hatırlamıyorsam, evet 2008-2009 yıllarından gelen bir üst direncimiz vardı. Ve bu üst direncimizde biz kötü bir mum bırakmıştık ve yükselişin devam etmesi için 3.01'in üzerine çıkılması gerektiğini söylemiştik. 2.51 altında stop olarak belirlemiştik.
Ya aslında burada mumun da çok bir önemi yok. Aylık direnci zaten hepiniz çizebilirsiniz. Aylık direnç çizgisinin üzerinde pozitif, altında negatif olarak düşünebilirsiniz. Fakat burada stokastiğin artık biraz sıkıntıya girdiğini belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Aylık direnç çizgisi önemli diyelim. Ve bir sonraki hissemize geçelim. İş yatırım hissesi. Burada da aynı şekilde yine bir Gravestone Doji mumu 3.53 teyit stop seviyesi henüz stop almadı. 3.94 üzerinde pozitif olacağını düşündüğümüz bir hisseydi. Oraya da henüz geçemedi. Aynı zamanda bir de yükselen üçgen formasyonu içerisinde kendisi kırılımı ve mumları takip etmekte fayda var diyelim. Kardemir B hissesinde gördüğünüz gibi bu 5.03 en son çektiğimiz fitillerden kurtulduk. Artık 6.13 seviyelerine gittik. %21, %22 gibi. Bu alandan uzaklaştık. Güzel bir kar marjı. Stokastiğimiz 100 seviyesinde, kötü bir mum bıraktığı gibi biraz uzaklaşmak daha iyi olabilir diye belirtelim. Link bilgisayar hissesine geçelim. Burada da bizim çekmiş olduğumuz iki tane stop seviyesi vardı geçtiğimiz hafta. Birincisi 30 seviyesi, ikincisi 28.80 mum diplerinden almıştık. 34.26 üzerine de fiyatın artık rahatlayacağını söylemiştik. Şu an için 29, yani bu iki stop seviyemizin tam arasında bir kapanış yaptı. Takibimizi bu şekilde yapalım. Burada stokastikte sat konumuna geçmiş durumda. Dikkatli olmakta fayda var. Yani burada Evening Doji Star desek, bu da onun teyidi desek bir düşüş trendi başlayabilir. Mepet hissesini geçen hafta yine bir Morning Star mumu sebebiyle takibe almıştık. Ardından teyidi gelmişti. Bu haftada <coughs> %1 gibi düşüşle haftayı kapatmış bulunmakta. 2.97 hala bizim yakın stopumuz. Zaten hissede bu hafta gördüğü en düşük rakam 2.98 olmuş. Bu rakamın çalıştığını da görebiliriz. Stokastik dipten gelmesi güzel. Eğer trend başlayacaksa ya da devam edecekse diye mumları takip edelim. Hareketli ortalamalarımızda şu an evet SMA 50 desteği var. SMA 21 direnç olarak da önümüze çıkacaktır önümüzdeki haftalarda. Sıradaki hissemiz Olmip.
Burada yine bir düşüş çekmiştik. %28 gibi. Tweezers Top aynı seviyelere, gördükleri en yüksek değerleri aynı olan ilk yeşil, ikincisi kırmızı olan mum formasyonuydu. Ve teyitten sonra, teyit stop seviyesinden sonra yaklaşık %28 bir düşüş geldi. Şu an için hala bir dönüş sinyali yok. <clears throat> Özak Gayrimenkul hissesine geçelim. Burada gördüğünüz gibi bir Gravestone Doji mumu bırakmıştı. Ve bunda 4.236 üstü de işte 4.618, 5.618 oralara denk geliyordur şu an göz kararı bakınca. Gördüğünüz gibi artısını 1, 2, 3, 4 haftadır, yani yaklaşık bir aydır hisse yataya bağlamış durumda. Burada da hani para kaybetmeyip zaman kaybetme durumu ortaya çıkıyor. Hisse 5 hafta önceki fiyatıyla 14 Aralık'taki fiyatıyla 18 Ocak'taki fiyatı aynı oluyor maalesef. Bu yatay trendleri de anladığımız zaman paramızı başka yerlerde değerlendirip tekrar bu hisselere geldiğimizde, olumlu bir sinyal görüp geldiğimizde bir de burada değerlendirmek daha mantıklı olacaktır. Şu an için ben bir sinyal göremiyorum. Stokastik şişmiş. Hisse ne stop oluyor ne de rahatlayabileceği bölgenin üzerine geçebiliyor. Yatay trendde çok fazla sıkışmış durumda şu an. Sıradaki hissemiz Senkron hissesi. <clears throat> Burada geçtiğimiz hafta şimdi şöyle bir şey olmuştu. Biz bu bütün yükselişi yakaladık mum formasyonları sayesinde. Çok yüksek %60, 70, hatta çok daha fazla ne yakaladık? Pardon, yazmışız buraya. %345 yakaladık. Ardından kötü bir Gravestone Doji mumu gelmişti. Dedik ki 28.30 bizim teyit seviyemiz. Şimdi bunu belirttik. Ardından haftaya, geçen hafta gap'li bir açılışla aşağıdan başlamıştı bu Senkron hissesi. Ve şimdi yani mantıken hafta kapanışıyla stop oldu mu? Evet, 28.30 altında kapandı, stop oldu. Yani muma bakıyorum. Hacim şu anda zaten işte brütten dolayı mı yoksa sert hareketlerden dolayı mı gayet düşük seviyede. Yani yön kestirmekte ben burada çok zorlanıyorum. Spekülatif hisseler, spekülatif hareketler, en azından böyle düzelteyim. Hareketler çok sert. Burada bir gün bir günü tutmayabilir. Bugün söyleyeceğimiz bir şey pazartesi sabahtan daha bozulabilir.
O yüzden 28.30 üstü güzel ama atıyorum tavan tavan gider, size fırsat vermez. 26.76 şu anki fiyat aşağıya doğru düşmeye devam edebilir. Burada da taban taban gider, size satmaya fırsat vermez. Buna çok dikkat edelim. Yani lütfen kimse zarar etmesin. Şu %345 yaklaşık çarpı 4,5 bir yükseliş yakaladık burada. Hani yazık olsun istemeyiz. Türk Traktör hissesinde yine geçtiğimiz hafta listemizi almıştık. Şöyle iyice yaklaşalım. Burada bir Evening Star mumu görmüştük. 3.618'e dokunan ve 179 altında stop olmamız gerektiğini teknik olarak bu seviyede 179.4 altında bir stop belirlemiştik. Bu haftayı %3.3 bir düşüşle kapattı. Stokastik sat konumuna geçmiş durumda. Türk Traktör hissesi ani bir dönüş yapmazsa biraz daha dinlenecek gibi duruyor. Bu kötü sesimle beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlı bir hafta dilerim.